Görkem, Bensu diye birinin blogunda, Bensu. Ya bu yeni nesil isimler nedir? Bensu diye isim mi olur? Ee, görsel programlama mı Türkçesi? Visual programming.
Görsel programlama diyebiliriz.
Visual programming ile ilgili ahkam kesmiş. Demiş ki evet, Visual Programming'e, görsel programlamaya ihtiyacımız var ama öyle değil. Sizin düşündüğünüz gibi değil o iş demiş.
Evet.
Ee, sen de bu konuda uzman sayılırsın. Bize bir anlat. Ne demiş?
Ya sayılırım. Bu şimdi diyor ki e, görsel programlama iyi bir şey ama sizin düşündüğünüz gibi iyi bir şey değil diyor. E, burada bir örnek var mesela, şu sanki e, Mission Impossible'dan şey yapar gibi. Yok, Minority Report'ta meşhur bir tane şey var ya. Onun gibi yani fonksiyon var mesela, merge sort'un fonksiyonu zaten yazdığı zaman sekiz satır kod oluyor. Herkes okuyor. Neden kastım bu kadar bunu visualize edeceğim diye değişik değişik semboller var, oklar var falan. Daha anlaşılmaz hale getirmişsin. Böyle bir visual, böyle bir visual programming'e kimsenin ihtiyacı yok diyor. Aynen, alttaki kodu zaten okumak çok kolay. Yukarıdakine ne ihtiyaç var? Şimdi böyle bir şeye düşüyor insanlar. Hani e, o merge sort'u düşünürken çünkü herkes bir mental model oluşturuyor kafasında ya da kognitif model oluşturuyor. Nasıl onun, yani oradan nasıl dizi burada, şey burada falan, hani görsel şeyi kullanan insanlar. Herkes de öyle yapmıyormuş, böyle öğrendik. Ee, onu sanki ben bu kendi kafamda düşündüğüm şeyi dil haline getirirsem insanlar çok kolay kod yazar gibi böyle bir şeye kapılıyor insanlar. Ama değil tabi. Yani yukarıdaki şu an bize çok açık olduğu gibi okuması çok intuitif bir şey yok onunla ilgili. Ee, ama diyor neye lazım biliyor musunuz diyor. Devam edersen az aşağıya. Mesela diyor. Devam devam devam. Çok kadar şey yok orada biraz. Mesela demiş hani şurada e, bir code base'iniz var diyelim. Onu visualize ediyor. Hani hangi class var, hangisine bağlı otomatik olarak görebiliyorsun. Ve böyle bir split view şeyi varmış. Sen koda bakarken, gezerken kod arasında o da sürekli update ediyor. Senin koda baktığın kısımla alakalı bir şekilde visualization yapıyor. Yani aslında senin o code base ile ilgili diyelim yüzlerce class var, yüzlerce namespace var. Onları ne neyi kullanıyordu bir dakika onu hani hatırlamanı sağlıyor biraz. O şekilde yardım ediyor. Ee,
Yani anlamak için soruyorum. Kodun algoritmik seviyesinde değil, e, structure, modül seviyesinde yapıyor yani.
aynen bu modül seviyesinde yapıyor. Çünkü aslında ihtiyacın olan o. Algoritmik seviye zaten işte for loop'lar, while loop'lar falan ona baktığın zaman görüyorsun. Orada çok bir visualization ihtiyacın yok. Ama ona baktın daha büyük resmi göremiyorsun. Onu hatırlaman lazım kafanda. Hangi class vardı, ne kullanıyordu, şu şurada vardı, bu burada vardı. O, o konuda yardım ediyor sana. Çok pratik bir şey diyor.
Hı hı.
Bu da visual programming. Ama ben buna visual programming demem. Buna visualization derim. Çünkü burada onunla interact ederek kod yazmıyorsun. Bir algoritma geliştirmiyorsun. O yüzden ben ona visual programming demem. Demiş.
Peki sınırını anlamak için e, bir soru sorayım.
Ee,
Sol tarafa bir şey eklesem sağda kodunu yazsa olur mu o zaman?
bilmiyorum.
Peki.
Açıp bakmadım, istiyorsan açıp bak.
Hayır hayır. İzin veriyor olsa öyle bir özelliğe ona visual programming denir mi?
Yani ona visual programming ben derim.
Denebilir. Hı.
Ben derim. Ee, çünkü o zaman programming değişken ekleyebiliyorsan, şey yapabiliyorsan en azından Visual Modeling Tool olmuş olur.
Anladım. Hı hı. Anladım. Modeling dedin bak orada da.
Ee,
O da enteresan. Yani bence farklar önemsiz değil. Yani visual, visualization, visual modeling belki.
yani hani koda girmiyorsan daha biraz modeling gibi olabilir.
Hmm.
Entity'leri falan şey yapabilirsin. Çünkü o, onun için mesela bu e, Visio yapıyordu. E, Office'in içindeki Visio. Visual Studio'nun içinde de öyle bir tool vardı. Entity diagramlarını çiziyorsun. Tak, class'larını sana oluşturuyor mesela. O bir modeling tool. Visual Programming hani olabilir ama algoritma yazmana yardım etmiyor.
Hı hı hı.
Yani o çok da net çizgiler değil bunlar yani.
Evet. Tamam, devam ettim.
Aynen, bu da TreeMap. Bu da e, şey yapıyor. E, bir code base'in e, boyutlarını galiba e, en büyüğü işte şu soldaki mesela bir klasör. Onun içinde nasıl parça parça dağılıyor şeyler falan. Bu da hani bir e, disk gibi bir şeyin aslında içinde hiyerarşik data var. Ama o hiyerarşik data içinde en büyük dosya nerede mesela? Buna baktığın zaman görebiliyorsun. Mesela şurada ortada, ortanın sağında bir tane mavi kutu var. Tek başına en büyük data, onu, onu direkt görebiliyorsun. En büyük dizin de şu soldaki, onu da görebiliyorsun. Yani baktığın zaman bir diske mesela nasıl yapıyorsun? İşte L S yapıyorsun ya da dir yapıyorsun. Ee, o sana çok bir bilgi vermiyor. Sadece o seviyedeki bilgiyi veriyor. Ama şu diyagrama baktığın zaman aslında sana çok faydalı olacak bir e, kuş bakışı bir bilgi veriyor. Hani burada da bir visualization'ın yaptığı çok faydalı bir iş var. E, böyle şeylerde visualization yapın. Öyle e, algoritma visualize etmeye çalışmayın diyor.
Bu tree size şimdi baktım, orijinaline denk gelemedim. Başka implementasyona denk geldim. Şey için aslında disk usage için çıkmış bir program yıllar yıllar önce.
Hı hı.
Şey yapıyorlarmış işte böyle Unix system adminler işte nerede bir tane kocaman dosya var, nerede bir kocaman işte directory var, onu bilmek biraz zorlaştırıyor. Dediğin gibi L S'ler M L's'ler yapması gerekiyor. Böyle görsel göreyim. E, aynen burada gösterdiği gibi bir stack yapıyor. E, galiba oradan başlamış. Bu da onu şey yapıyor herhalde. Yine dosya boyutundan gidiyor ama ek olarak da işte complexity metriklere göre renk veriyor. Ee, ne yapıyor bir de? Başka pek bir şey yapmıyor aslında. İşte renklendirme ekliyor gibi. Bir de dosya içinde de dosya içinde de tree size devam ettiriyor mu?
Yani renklendiriyor. Tabii. Ama yani buradaki güzel şey hani e, bir, bir köprüyü geçiriyor sana.
Ettiriyor.
Yani bir köprünün bu tarafında şey var. Hard diskin var, datalar var, bir sürü bilgi var. Çok aslında bir e, ağaç yapısında bayağı bir bilgi var. Bu tarafta da buna bakmak bakan insan ne yapmak istiyor?
Ne yapmak istiyorsun? Eğer diskini temizleyeceksen en büyük dosyalar, en büyük klasörler nerede onu bilmek istiyorsun.
Hı hı hı.
Neyin içinde? O köprüyü geçiriyor. Yani o e, şey e, köprüyü geçiriyor çok olmadı belki. Yani o problemi çözüyor.
Evet, evet bir, pro- bir probleme özelleşip onu çözüyor visualization kullanarak.
Aynen. Aynı kontekste yine disk konusunda başka visualization şeyleri de olabilir. Başka problemleri çözen.
En yeni en yeni eklenmiş şey olabilir. En eski, en son dokunduğun dosya olabilir falan. Öyle bir şeyler de olabilir.
Yani mesela benim iPhone'da hep problemim e, aynı fotoğraftan elli tane var. Onları temizlesin hemen istiyorum. Şimdi eklediler galiba onu yapan bir şey.
Eklemişler ya, ben de onu gördüm. Evet.
Evet.
Google Photos'ta vardı hep. Ee, Ben onu yedek için kullanıyorum. Bazen böyle beş tane oğlanın fotoğrafını çekip yüklüyorsun. Onları birleştiriyor. Bir tane representative gösteriyor. Tıklayınca beşini de görüyorsun sonra.
Şimdi, aynen, aynen. Ya o, o da güzel bir visualization mesela.
Hmm.
Böyle on tane fotoğraf arka arkaya bakmak şey değil. <coughs>
Bu neymiş?
Bu da bu da güzel bir şey. Bir code base'in başından itibaren işte iki bin on altıda iki bin altıda başlamış. İlk yazılan e, iki bin altıdaki kod kırmızı. Yani iki bin altının e, ortasına kadar falan ya da pardon o şeyler off biraz galiba. Neyse iki, iki bin altı yılında yazılan kodlar kırmızı.
Hı hı.
iki bin yedi başladığında yavaş yavaş o ilk senenin kodlarını silmeye başlamışlar. Onun yerine yeni kod yazmaya başlamışlar. O mavi kod. Toplam kod hep artıyor yavaş yavaş.
Hı hı.
Yani bunu siyah beyaz gibi görmeye çalışırsan toplam kod hep artıyor. Ama ilk sene yazılan kodun çoğu çöpe atılmış. Sadece çok minik bir kısmı, kısmı kalmış. Ve çoğu da ikinci yılda baştan yazılmış. İkinci yılda yazılan kodun daha fazlası kalmış. Üçüncü yılda yazılan kodun çoğu kalmış. Ve artık beş altı yıldan sonra her yıl çok az eklemeye başlamışlar.
Hı hı.
Kod artık değişmiyor çok toplam kod sayısı. Bu da çok güzel bir şey.
Hı hı.
Yani e, baktığın zaman bizim kodumuzun ne kadarı yeni, ne kadarı eski buradan görebiliyorsun.
Çok iyiymiş gerçekten. Bunu beğendim. Bunu hemen GitHub entegre etsin. Hepimiz görelim.
Evet.
Ya da birisi şey yazabilir. Böyle browser extension falan yazabilir. GitHub'a girince çat diye bunu da oluşturur. Nasıl? Olur bence.
Evet.
Gerçi browser extension olursa şey yapması lazım. Bir sürü call yapması lazım. O Git repository'yi çekmek lazım önce belki içinde işlem yapabilirsin. Neyse, biri yapsın bunu. Bunu beğendim ben.
Evet.
Bir sonrakine bakalım mı? Computer Networks and Service Topologies.
Bu da herhalde. İşte onları da visualize etmek işe yarıyor diyor. Yani.
Evet, bu genelde daha çok bildiğimiz e, network diyagramı diye söylenen. Hatta her zaman internet böyle bir cloud olur. Ekonomide kondakçı hocam hemen tele, şey yapardı.
Tahtaya bir tane cloud çizerdi şöyle. Buradan bizimkiler gelirdi, ona bağlanırdı.
Bulut.
Evet, bulut. Bulutumuz şurada.
Ha, bu memory layout çok faydalı. Yani bunu C dersi verirken çok yapıyorduk. Değil mi? Ee, memory çünkü düz bir şey ama aslında dümdüz bir şey.
Evet.
Ucuz yani. Bir, bir objen burada, bir objen iki kilometre aşağıda. Bölüyorsun. Birazını buraya koyuyorsun, birazını buraya koyuyorsun. Aslında bu soldaki hatla sağdaki hat birbirinin devamı olan iki şey. Ama onu yan yana çizip e, redundant gösteriyorsun ki o okları çizebilesin
Hmm. Hı hı.
gibi. Yani böyle yaratıcı şeyler işe yarıyor.
Evet, ve stack ve heap olarak iki kısım, yani odaklandığımız şeyler onlar. Ona göre ayırmış. Ee, bana bak, evet, bu Programming Rust kitabından ya da online kitap galiba. Ee, örnekler vermiş. Bu da çok iyi. Ama bunlar klasik tabii. Yılların Ebukon C'lerinde falan.
Aynen. Aynen.
Bunlar hep vardı benzer diyagramlar.
Ama C'de bunu hep yapmak zorunda. Dizi yapacağın zaman, bir array yapacağın zaman bununla uğraşmak zorundasın. Yani bir obje yapacağın zaman bununla uğraşmak zorundasın.
Hı hı.
O yüzden C derslerinde mecbur yani memory'den bahsetmeden C e, konuşamıyorsun.
Yani Java'da bile e, kullanılıyor çünkü primitif tipler işte burada duruyorlar.
Hı hı.
Primitif olmayan e, ne deniyor onlara? Boxed, lifted tipler.
Referans. E,
Evet, referans tipler işte şurada duruyor, verisi burada, onun adresi duruyor falan. İşte pass by value mu, pass by reference mı?
ama, ama orada mesela Java'da biraz daha farklı. Çünkü bir kutu yaptın, diğer kutuya referans yaptın. Aslında o diyagram çok doğru. Çünkü Java'da objenin nerede olacağı aslında belli değil.
Hı hı.
Burada hep memory'yi bir çizgi halinde göstermek zorundalar.
Hmm.
Ben, ben bunlar, bunlardaki ilginç şey o bence. Bu, bu üç tane var burada yine. Bu üçü aslında tek tek bir şeyin üç, üç bakışı.
Anladım. Doğru. Tek çizgi.
Bence ilginç olan bu yani. Hani tabii sen de biliyorsun onu da. Ee, o,
Unutuluyor bazen ayrı ayrı çizdikleri için. Aa, var ya, ben söylemeden söylediler. İlk kez benden başkası İdris dedi.
aa İdris.
Hayırlı olsun. Ama söylemesi çok doğru. Çünkü böyle state machine'leri, hatta örnek olarak şöyle bir şey veriyorlar. İşte kapı var. Çok en, yani ilk örnek. Kapı var, kapalı. Kapı kapalıyken açma aksiyonunu çalıştırabilirsin. Açıkken de kapatma aksiyonu çalıştırabilirsin. Açık kapıyı bir daha açamazsın. Kapalı kapıyı bir daha kapatamazsın. Bunu sen type system'da enforce etmek istiyorsun. Yani A P I call'larda ne yapıyoruz başka türlü? İşte kapı var. Kapının handle'ını bana ver. Aç, kapa diye fonksiyonlar oluyor. Dokümantasyona yazıyoruz. Bak, açık kapıyı açma ha. Kapalı kapıyı kapatma ha yazıyoruz. Bunu veri tipinde yapıyor. Kapı bir şey hatırlıyor. Açık mıyım kapalı mıyım onu biliyor. Compile time'da açık kapıyı bir daha açamıyorsun. O yüzden de state machine işte buradan almışlar. Türü diyagramlar kullanmaları çok doğal. Burada da örnekleri var. Yani çok öyle e, kapı da vardır kesin. Door yazayım. Aa, çıkmadı. Login logout örneği ne değiştirmişler. Kesin vardı çünkü. <laughs> Network ve bu, bu, bu dediğim basit örnek. Network programlamada da yine bugün C'den çok bahsettik. Yine C diyelim. Eskiden şey vardı hani böyle İşte soketi hazırla, ilk şunu gönder, şuraya bind et. Adım adım her hepsini yapman gerekiyor. Hani böyle doğası var onun yani. Önce şunu söylüyorsun, sonra bunu söylüyorsun.
Hı.
Şimdi burada da işte veri tipi üzerinden sen eğer e, işte bir şey ready değilse ona bind çalıştıramıyorsun. Bind çalıştırınca sana bound bir şey geri gönderiyor.
Hı.
Onda bir daha bind çalıştıramıyorsun. Sadece listen çalıştırabiliyorsun. E, şu aşağıdakinin aynı şeyi anlatıyor aslında. Ama bu diyagram daha kolay gerçekten. Yani visualization işe yarıyor.
Yani, yani. Ama o şey de iyiymiş yani İdris'in ona getirdiği e, type proof sistem. Yani çünkü atıyorum C'de ya da Java'da bir socket programı yazarken onu e, yanlış bir state'e çok, sokmak çok kolay. Bir şeyin sırasını kaçırdın, bir stream'in okumasını yazmasını kaçırdın. Hop bitebilir yani, onu deadlock'a sokabilirsin.
Hı hı.
Çok kolay olan bir şey. E, ama o type'lar sana onu yaptırmadığı zaman işin çok kolaylaşıyor.
Evet. Yani bir de statik statik olarak check ediliyor. Şöyle bir arka kapısı var. Eğer bir şeyi statik check edemiyorsan da runtime'da check etmeni zorlamış oluyor type'lar.
Hı.
Yani bilmiyorsan da bu bound mu diye bakıyorsun. Runtime'da da olsa. Ee, iki case'ini bound olduğu, yani bound olduğu case'te, bazen bunu şu yüzden söylüyorum. Bazı insanlar bunu şey yapıyorlar. Nasıl bileyim her şeyi ben compile time'da? Hani data dependent olabilir.
Hı.
Mesela bir yerden bir mesaj gelecek. Mesaj stop diyorsa ben soketimi kapatacağım. O zaman ben bunu şeyde nasıl bileyim? Ee, compile time'da gibi böyle argümanlarla geliyor.
Hı hı.
Orada da sana şunu zorluyor, yani test ettiriyor sana bunu dinamik de olsa. Bound cevabı verirse o case'te veri tipi değişiyor. Sadece listen çağır- çağırabiliyorsun. Yani if then else'in then'i ve else'i farklı veri tipleri kullanabiliyor.
Hı.
If'in sonucuna göre diye basitleştireyim. Aslında case splitlerle yapıyor. Ee, o, yani o şekilde runtime'da da bunu enforce etmene izin veriyor aynı şekilde. İzin vermiyor, hatta zorluyor. Zorundasın yani. Evet, geçtim. Ee, swim lane diagrams for request response. Bunu da geçiyorum. Bir örnek daha iyi bir.
Yani bir şeyin request response'unu gösterirken bunlara swim lane dediklerini yeni öğrendim.
Hmm.
Sequence diagram diyorduk biz bunlara, yani U M L standartında sequence diagram diye bir şey var. Buna benziyor yani.
Hı hı.
Sırayla gidip gidip dönebiliyorsun birkaç aktöre.
Hı hı.
Onu çok artık yeni adı bunların swim lane'miş.
Evet, herhalde yüzme parkurlarına benzetmişler.
Hı.
Ee, geçiyorum.
Onların örneklerini vermiş.
Yani temel argüman şu herhalde, sen söyledin. Tekrar edeyim bakayım anlamış mıyım? Ee, öyle her şeyi encompass eden, her şeyi içinde tutan bir visual programming hayalindense belli belli problemleri çözen ve işin algoritmik kısmını biraz koda bırakan visual programming türü şeyler e, daha faydalı ve çok ihtiyacımız var.
Hı.
Asıl bunları yapmamız lazım gibi bir şey söylemeye çalışmış Bensu kardeşimiz.
Ben ben de öyle anladım. Yani çünkü çok problemler çıkıyor. Mesela bir e, metin taban temelli bir kodun etrafında aslında düşünmediğimiz çok bir framework var. Yani ben benim doktora tezimde bir tane visual dil de var. Daha çok ama bunun dediği gibi yani çünkü çok okuması çok zor bir algoritmik bir dil var. Onun yani beş satırlık olduğu zaman bile okuyamıyorsun. Çok kötü bir reprezentasyonu var. Ben doktora tezimde hem onu bir textual olarak çözdüm. Biraz relational algebra'ya döndürerek. Bir de visualize ettim. E, o visualizer da böyle çalışıyor. E, bulamazsın. Şeyde e,
Seninki, <laughs> seninkini aramıyordum.
ha, tezi bulursun da visualization'ı e, yani link atabilirim sana da.
Belki bulurum. Öyle deme.
Neyse şey e, ben onunla biraz çalıştığım için birkaç ay şeyi biliyorum. Yani sıkıntıları biliyorum. Mesela kod, visualization'ı yaptırdın kodu. Kopyalayıp yapıştırabilmek istiyorsun. Yapamıyorsun. Çünkü öyle bir tool set yok yani. Visual şeyi copy, yani en basit copy paste bile yapamıyorsun. Birine göndermek istiyorsun. Gönderemiyorsun çünkü text değil. Fotoğrafını çekmen, fotoğraf olarak göndermen lazım. Ama aslında üç boyutlu bir visualization'dı. O fotoğrafı da yetmiyor. Yani böyle onun etrafında aslında metin taban temelli kod, metin tabanlı kodlarda alıştığımız çok kolaylıklar var. Onları kaybediyorsun. Bir tane e, honorary mention yapalım. Scratch diye bir tane programlama dili var.
Hı hı.
Özellikle çocuklara e, programlama öğretmek için çok kullanıyorlar. Bu aslında bu arkadaşın yapmayın dediği şeyi yapıyor tam olarak. Bu hani for loop'lar, if'ler, şunlar bunlar var ya, onları böyle e, tuğla gibi şeyler haline, brickler haline getirmişler. Bir tane örnek bulursan hemen anlaşılır.
Evet, ben de bulurum diye düşünmüştüm ama hemen bulamadım. Bu blok programlama dedikleri şey değil mi?
Onu bir bas bir tanesine mesela.
Yeterince basit olsun dedim ama herhangi bir şeye bastım.
Bu oynatacak sana şimdi. See inside de yukarıda. See inside var ya.
Hı.
Heh, böyle mesela. Ne diyor? While diyor yukarıda. Switch diyor. E, repeat diyor mesela biraz daha aşağıda. Onları istediğin gibi tık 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 birbirine yapıştırarak e, çok alıştığımız imperatif ya da structured programming'deki e, işte loop'lar, conditional'lar falan böyle şeyleri kullanarak kod yazabiliyorsun. Ve Scratch baştan çok yavaştı, çok şeydi ama şu an bayağı kütüphaneleri falan da gelişti. Bayağı kendi kendine oyun yazabileceğim bir şey haline geldi. E, ama hani bir, bir noktaya geldikten sonra bunun üstünde kod yazmak çok verimli değil. Normal programlamaya geçebilirsin. Ama bunun güzelliği sana aslında normal programlamayı öğretiyor. Imperative programming'i öğretiyor.
Hı hı.
Bunda biraz takıldıktan sonra kod yazman kolay. Çünkü burada aslında baktığın şey de kod. While, for, switch, if falan aynı yani. Bambaşka bir soyutlamayla sana yeni bir şey öğretmeye çalışmıyor.
Peki bunun doğru, yani yeterince daha kolay olduğuna dair bir şey biliyor muyuz yani? Çok o da bana hep garip gelen şey.
Ee, var. Bunun study'leri var. Yani e, Daha kolay e, şey yapıyor insanlar. Ama hani o da bir şey ifade etmiyor aslında. İlk üç gün daha ilk üç günün daha kolay olması senin daha iyi bir programcı olacağını ya da bir hafta sonra daha verimli olacağın anlamına gelmiyor.
Hı.
Belki ilk üç günün daha kolay olacak ama sonraki üç, üç günde o kadar zor olacak ki gerçek programlamayı öğrenmen, bütün faydası kaybolacak.
Hı hı.
Yani öyle bir e, öyle study'ler var ama çok da bir şey ama yani özellikle çocuklara programlama adı altında yapılan derslerde bunu çok kullanıyorlar. Ve şu amacı da görüyor aslında. E, Bir dakika, bir şeyler yapabiliyorum ya oluyor çocuklar. O güzel bir şey.
Ben bir öğrenciyle şöyle bir şey yaptım. Her zaman da kendimden bir şey buluyorum ama bizim dil için blok programlama Blockly diye bir şey kullanarak yaptık.
Aa, aynısı. Aynı şey.
Şu soldaki dil, sağdaki de işte bir iki tane basit şey yapabiliyorsun. Mesela şöyle bir şey denedim sana göstermeden önce. İşte sen yaptıkça şurada gösteriyor onu. Buraya bunu kopyalıyorsun. İşte bu da Y olsun. Ha bak, patladı gördüğün gibi.
Hı hı. Hı.
Ee, ama soldaki değişiyor. Ee, şu da işte kısıt, bu da bizim dilde. İşte onu kullanarak ee, dur bakayım şey yapabileceğim mi?
Ama şeyi engelliyor mesela burada öğrenmek isteyeceğim mesela öğret, insanların öğrenmesini istediğin şu.
Çalışan bir şey. Şu solve deyince.
Find'dan sonra bir tane daha find koyamazsın. Such that koyman lazım. Ya da such that'i tek başına koyarsan bir anlamı yok.
Hı hı.
Mutlaka bir find'ın altına koyman lazım. Öyle şeyleri engelliyor mu? Önemli olan o.
Bu niye patlıyor ya? Bunun patlaması şu an çok canımı sıktı.
Bozulmuş.
Çünkü şöyle bir şey var. <laughs> Bitrot olmuş olduğu yerde. Şöyle şeyler yapıyor. Burada mesela sen işte bir şey koyuyorsun. O koyduğun e, operatöre göre burası X ise buraya sadece type correct şeyleri öneriyor sana falan. Öyle şeyler yapmayı denemiştik.
Hı.
Belki bu versiyonu biraz bozuktur. Ee, ama fikir olarak bu, bu tarz şeyler yapmak çok zor değil aslında. Şeyden hani Blockly falan kullanarak. Burada solve deyince şimdi çalışmayacak. Bir tane işte şey var. Onu kullanarak çalışıyor ama yanlış bir şey olduğum için çalışmadı. Ee, şey güzel ama hani şu kütüphaneyi kullanıyorsun. Kendi gramerini tanımlıyorsun. Her hareketinde, yani şunu şuradan şuraya koyduğumda ne yapacağını sen yönetiyorsun. Callback'leri veriyorsun. Bu taraf, bu kütüphane, yani şu uygulamada yapmaya çalıştığı şey işte bunları alıp e, şunu generate etmek. Bunu çalıştırınca da gidip çözmeye çalışıyor bu e, yaptığı şey. Ama şey dediğinde çok haklısın. Gerçekten olan substantial büyük bir programı buraya koyduğunda bu taraf bu tarafı okumak daha zor oluyor benim için. Şurası daha kolay oluyor.
Aynen. Aynen. Herkes için öyle oluyor herhalde.
Evet.
Bir tane şuna düzgün bir şey yaptırsana görelim. Y'yi kaldır, sadece X kalsın. bir to bir to on bir to on.
Evet. Bir to ten. Bunu da kaldırayım.
E, such that e, ha,
Direkt çözüm bulsun bize bir tane. Hiç uğraşmayayım. Status OK. Solution X is one.
bir tane solution var. Bir olabilir. Yani bana bir ile on arasında bir x ver dedin. bir olabilir dedin.
O da bir verdi. <laughs> Evet.
Neden bir olmasın?
Çözüm
Bir olsun mu?
Evet.
Evet, güzelmiş. Biraz bir, bir, bir şey daha yaptırsana ya. Bir de Y koy mesela. Ya da bir şey koy.
Valla ne yapabiliyor bilmiyorum. Bir de bu versiyon ne yapıyor onu da bilmiyorum.
Sadece çift sayıları versin mesela.
Dur bakalım, hadi sen çok istedin, yaptırmaya çalışalım bir şey. Ee, ay. Ne yapacağız şimdi? Eşittir arıyoruz değil mi? Şu. Bak şimdi iki dakikada yazabileceğimiz şeyi uğraşa uğraşa yapacağız.
Hı.
Ki ben hani nasıl çalıştığını biliyorum. Sözde.
X eşittir. Constants yok.
Constant olması lazım.
Expression mı olacak?
Şurada yok mu constant?
<laughs> Constant yok.
Bir dakika, dur dur. Var var.
Dilde constant yok. Variables'ın altında mı acaba?
Var, bir yerde var, dur bulacağız şimdi.
Objectives yok.
Typed variable.
Yok.
Domain, şu domainden çıkacak bak.
Ha, integers.
Yanlış aslında, yanlış yerde duruyor. Mesela x eşittir. Bir kere önce şunu yapalım. X bir dört olsun bakayım. Verecek mi? X dört oldu.
Yani sen dedin ki bana bir ile on arasında arasında bir sayı bul.
Ama dört olsun.
dört olan bir sayı bul. <laughs> O da dört olabilir mi?
Neden dört olmasın? Hadi sana bir tane mod koyalım şuraya.
Hı.
Ee, ne yapalım?
Ha, modu, önce modu koyacaksın, sonra x'i koyacaksın.
Oo, sen bu işleri biliyorsun. X
Bu dili benim arkadaş yazıyor ya, biliyorum o dili.
X mod dört
X mod dört o şey eşitleri kaldırman lazım.
kaç olsun? Niye bu tarafa koyacağım onu?
Ha, X mod tamam oldu, tamam, okey. Evet, öyle düşünmüştüm.
X mod dört sıfır olsun mu? İyi mi? dörde bölünen bir sayı versin.
Ee, dörde bölünen bir sayı versin.
Hadi bakayım veriyor mu? sekiz olur mu?
<laughs> Neden dört değil?
Bilmiyorum ki. Neden neden sekiz olmasın?
sekiz de olabilir. <laughs>
Neden olmasın ama?
Ay bir dakika, senin e, şey kötüymüş ya.
Ne kötüymüş.
E, neyi kötüymüş? Onun adını bilmiyorum büyük ihtimal. Şu an dört dedi.
Bak şimdi dört verdi.
Allah. Consistency sıfır.
Ama şu an çalıştırdığımız şey şey yapıyor. Random çözüm veriyor. Olan çözümler içinden random bir tane veriyor. Bir daha çalıştıralım. Bak şimdi.
Hayda.
Bir daha çalıştıralım. Yine dört. Muhtemelen bir yerde muhtemelen bir yerde bir seed set etmiş.
Neden random veriyor? Yani e,
Ne bileyim abi, öğrenci öyle yapmış. İstersen hepsini de alabilirsin. İstersen sadece dört alırsın.
ha o bütün solution'ları alıyor. İçinden bir tane seçiyor.
Hayır, bana random bir çözüm ver diyor. Ama ben önemsemiyorum. Rastgele seç diyor.
Ha, okey. Özellikle rastgele seç diye bir tane şey mi var?
Evet.
Solve diyorsun. Bir tane ver diyorsun ama rastgele olsun diyor. Öyle bir şey mi var?
Var.
Neden solda görmüyoruz onu? Onu saklamış mı?
Saklamış onu, evet. Abstraction diye bir şey var. Ya buraya çok bile basmış. Şuraya baksana, bütün gelen JSON'ı buraya basmış herif.
Onu parse edememiş, yazık. O zor.
Oraya gelememiş konu, evet.
Neyse, senin reklamın bittiyse artık mevzuya dönelim.
<laughs> Sen uzattın, kusura bakma. Peki. Block programming budur.
Neyse, Scratch diye bir şey var, evet.
Görselleştirme iyidir ama genel olarak değil. Ne, öyle mi bitiriyoruz şeyimizi?
Her şeyde görselleştirmeyin demiş. İşe yarayacak şeyleri görselleştirmeyin demiş.
Mesela gidip de Conjure'u görselleştirmeyin. Ne bu böyle?
Yani gereksiz.
Saçmalık.
Çalışmaz. Çalışmaz zaten. Rastgele şeyler veriyor. Dörtler, sekizler.
<laughs> Dörtte bir çözüm, sekizde bir çözüm, beni deli etme.
Peki.
Sıkıntı hep aynı cevap vermesi lazım.
Peki. Hep aynı cevabı versin diyenler like'a bassın. İstediği cevabı verebilir sorun diyenler değil diyenler subscribe'a bassın. Buldum. İkinci bir <laughs> iyi bir şey buldum. Ve siz olsaydınız dört mü sekiz mi cevap vermek isterdiniz?
Hadi bakalım.
Onu da yorumlara dört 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 sekiz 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 diye yazın. Hadi bakalım.
Evet Özgür, yeni kapanışımızı sen sunmak ister misin?
Çok isterim. Arkadaşlar görüşmek üzere. Herkese izledikleri için teşekkür ediyorum. Ee, haftaya farklı videolarla karşınızda olacağız. Programming, hafif program.